Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle elma topu yapacağız. Elma topu yapmak için malzemelerimiz bir tane kap, <laughs>
Muz, elma,
bıçak,
tarçın ve birkaç tane ceviz var.
bisküvi,
Tarçın ve ceviz.
makas ve eldiven.
Evet.
Öncelikle muzumuzu soyuyoruz.
Evet.
Sen soy Derin.
Ki.
Şimdi buza ezeceğiz. Bilmesin.
Aşçıyı örtmek lazım arada bir.
Şurayı da soyacağım.
Ben rendeliyorum.
Evet, Derin rendeleyecek. Ama bunun içine de rendele.
Çünkü
Şu. Sonra bisküvileri kırıyoruz. Ama ondan önce açıyoruz.
açacağımızı biliyorlar zaten. Zaten biliyorsunuz.
Cevizimizi koyuyoruz. Çok büyük büyük doğramazsanız daha güzel olur.
Evet.
Yani.
Evet, şimdi bisküviye geldik.
Şimdi bisküvilerimizi ne yapacağız? Ayıklayacağız. Ayıklayacağız diyecektim ya.
Tamam, hadi.
Şimdi bak şöyle yapalım mı?
Yarısını alalım, diğerlerine gerek olmuyor.
Bak Derin. Şu kadarını sen al.
Tamam.
Al bu kadarını.
Hepsini almayalım çünkü israf olabilir. Yani bu kadarını da ben alayım. Yani çok olduğunda tadı kötü olabilir.
Ve bitti. Şimdi birazcık süt koyacağız. Bitirdiğimde.
Evet, sütümüzü alıp geldik.
Evet. Koy bakalım şimdi.
Koydum. Ben açacağım. Ben de.
Arkadaşlar bu kap küçük geldiği için biz bu kabı aktarmaya karar verdik ve bu kabın içine de 3-4 kaşık şeker koyduk.
Ve
Unutmuşuz yani.
evet, dökelim.
Şimdi Derin dökecek, ben karıştıracağım. Bu arada süt de döküyoruz. Neden? Çünkü bisküviler birazcık <laughs> çok komik oldu. Birazcık süt sert oldu. Ay. Bisküviler sert olduğu için yumuşatıyor bisküvileri.
Dökülebiliyor. Evet. Evet, döktük.
Hemen hızlı hızlı yapıyorum. Ama ben bu kolumu sıyırmaya karar <laughs> veriyorum. Ben birazcık daha süt koymaya karar verdim. Çünkü süt az geldi. Derin. Azıcık dök derin. Dök. Tamam, yeter.
Eğer evde muz ya da elma yoksa başka meyveler de koyabilirsiniz. İkisi de yoksa başka meyveler de koyabilirsiniz.
Evet. Biz derine elma ve muz sevdiğimiz için elma ve muz yapmak istedik.
Evet. Siz de sevdiğiniz meyveler varsa evde onları yapabilirsiniz.
Evet, siz istediğiniz meyveyle yapabilirsiniz.
Evet. Ben muz, Deren de elma sevdiği için böyle. Bu arada bunu yaparken saçınızı bağlamayı unutmayın. İçine girebilir.
Yani biz saçımızı bağlamadık çünkü biz saçlarımıza dikkat ediyoruz.
Kısa. Evet. Bir de bizim saçlarımız kısa. Eğer sizin saçlarınız da kısaysa bağlamayın, uzunsa bağlayın. İçine girer. Evet. Bunu.
Şimdi bunları yuvarlak top gibi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, biz önce elimize alıyoruz.
Evet.
Böyle küçücük bir avuç. Şöyle. Sonra
Evde Hindistan ceviziniz varsa onu bulayıp yapın. Biz Hindistan cevizi yaptık. Siz de başka bir şey yapabilirsiniz.
evet, biz önce top yapıyoruz. Topumuzu yaptıktan sonra Hindistan cevizinin içine buluyoruz. Buladıktan sonra içine koyuyoruz. Ama ben biraz daha bulayım. Bir dakika Derin. Biz bunları kürdanlara batırmak istiyoruz.
Evet. Ama siz de batırın.
Ama batırmadan da yiyebilirsiniz.
İsterseniz böyle elinizle yiyin, isterseniz kürdanlara batırın.
Evet. Biz kudarına batırmak istiyoruz.
Aslında bizim böyle kürdan şeklinde kuşlarımız vardı.
Evet.
Böyle küçük. Ama onları getirmeyi unutmuşuz. O yüzden kürdanlarla yapacağız.
Evet.
Şöyle. Ama biraz önce de söyledim. Bu işlemi yapmadan önce ellerinizi yıkamayı unutmayın.
Evet.
Hepinize afiyet olsun.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Afiyet olsun. Görüşürüz. Ata, sana sürprizimiz var.
Evet.
Hadi gel sana sürprizimizi gösterelim.
<laughs> Gördüm.
Hadi ye bir tane.
Evet.
Güzel mi? <laughs> Çok mu sevdin? O zaman kanalımıza abone olmayı beğenmeyi unutmayın.
Ve unutmayın. Kanalımızı sadece başka yerlerde izlemeyin. Bilgisayarlarda da izleyin.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz.